Genetik mühendisliği ve biyoteknoloji. Genetik mühendisliği DNA ve gen üzerinde çalışma yapan bir bilim dalıdır. Bu yaptığı çalışmalarda ne yapar? İstenilen geni seçer, hasarlı geni çıkartır, genleri kopyalar, bir geni başka bir, geni başka bir canlıya ne yapar? Aktarır. Bu çalışmaları yapan bilim insanı nedir arkadaşlar? Genetik mühendisidir. Bununla ilgili çalışma yapan bilim dalı nedir? Genetik mühendisliğidir arkadaşlar. Biyoteknoloji ise genetik mühendisliğinin çalışmaları sonucunda elde edilen bilgileri tarım, eczacılık, endüstri, sanayi, hayvancılık, çevre, tıp alanda kullanılan bilim dalıdır. Biyoteknoloji arkadaşlar biraz daha maddiyata yönelik arkadaşlar. Genetik mühendisliği ise insanlığın faydasına olan şeyleri üretir. Genetik mühendisliğinin çalışmaları biyoteknolojinin gelişimine ne yapar? Katkı sağlar. Modern biyoteknolojinin temelini genetik mühendisliği oluşturur. Biyoteknoloji genetik mühendisliğinin çalışmalarını ne yapar? Araç olarak kullanır. Yani genetik mühendisliği arkadaşlar üretir. Biyoteknolojide bunun seri üretimini yapar arkadaşlar. Örneğin diyor insan da diyor insülün üreten hormondan sorumlu genin bakteriye aktarılmasında genetik mühendisliği görev alırken bu bakteriyi kullanarak insülün üretiminin sağlanması nedir? Biyoteknolojinin görevidir. İlk yapan genetik mühendisleri bunu seviyeyi çoğaltan, artıran kişilerde nedir arkadaşlar? Biyoteknolojik yöntemdir. Genetik mühendisliğinin kullandığı tek yöntem ve teknikler şunlar arkadaşlar. Gen tedavisi ya da gen aktarımı, klonlama, tür ıslahı, yapay seçilim, aşılama, DNA parmak izi, insan genom projesi, kök hücre gibi yöntemler nedir? Modern biyoteknolojinin yani genetik mühendisliğin kullandığı yöntemlerdir. Şimdi Biyoteknoloji modern ve geleneksel biyoteknoloji olmak üzere ikiye ayrılır. Bunları göreceğiz. Bunlar nelermiş? Geleneksel biyoteknoloji arkadaşlar, bunlar herkes yapabildiği yani annem, dedelerim, ebelerim yani geçmişten günümüze kadar normal sıradan bir vatandaşın yapabildiği biyoteknoloji yöntemlerine. Mesela turşu yapımı, hamur yapımı, yoğurt, soya, peynir, sirke, şarap üretimi bunlar nedir arkadaşlar? Normal vatandaşların yapabileceği şeylerdir. Geleneksel ıslah arkadaşlar. Yani şöyle şöyle söyleyeyim. Benim bir ineğim var. Süt verimi yüksek. Bir tane de danam var. Et verimi yüksek. Çiftleştirmemin sonucunda oluşan yeni nesil oğul döller nedir? Et ve süt verimi yüksek danalar elde ederim. Bu nedir? Bir geleneksel ıslahtır arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Bunu sarı çizmeli Mehmet Ağa da yapabilir. Normal bir veteriner de yapabilir. Geleneksel ıslahı normal bir vatandaş yapabilir. Geleneksel biyoteknoloji herkesin yapabildiği yöntemlerdir. Modern biyoteknoloji ise arkadaşlar bunlar arkadaşlar bunu yapanlar genelde bilim insanlardır arkadaşlar. Ç yapılan çeşitli çalışmalar sonucunda ne yapılır arkadaşlar? Bir sonuç elde edilir. Mesela insülün üretilmesi, aşıların üretilmesi, deniz suyunun temizlenmesi. Şöyle söyleyeyim. Denizlerde biz neyi taşıyoruz? Petrolü taşıyoruz. Mesela petrol kaz şey deniz kazalarında petrol ne yapılıyor? Denize ya da okyanusa dökülüyor. Bunun temizlenmesinde mesela neyi görev alıyor? Bir bakteri görev alıyor. Bunda bunun üretimini sağlayan nedir? Modern biyoteknolojidir. Klonlama arkadaşlar. Mesela dolayı kullanmadılar. DNA parmak izi, hastalıkların teşhisi ve tedavisi gibi yöntemlerde nedir? Modern biyoteknolojik yöntemler kullanılır arkadaşlar. Evet. Genetik mühendisliğinin kullandığı yöntem ve teknikler şunlar dediydik. Birinci tekniğimiz arkadaşlar gen tedavisi. Gen tedavisi yöntemi aslında bir gen aktarım yöntemidir. Ancak gen aktarımından farklı olarak şu vardır arkadaşlar. Genetik gen tedavisinde canlıda bulunan zararlı genler eksiz hale getirilir arkadaşlar. Ve tedavi edici gen ne yapılır? Canlıya aktarılır. Aslında hastalık yapan gen bastırılır arkadaşlar bastırılır. Yani hastalık ortadan kaldırılır. Ancak gen aktarımında şu var arkadaşlar. Canlıda bulunmayan bir gen ne yapılır? Başka bir canlıdan alınır, o canlıya aktarılır. Canlıya yeni bir özellik kazandırılır. Ancak gen tedavisinde nedir? Hastalık ortadan kaldırılır. Gen tedavisi yine söylüyorum, gen tedavisi bir gen aktarımıdır ancak arkadaşlar gen tedavisinde canlıya yeni bir özellik kazandırılmaz. Sadece canlıda var olan hastalık ortadan kaldırılır. Gen tedavisinde nasıl uygulanıyormuş arkadaşlar? Canlı da bulunan zararlı genleri etkisi getirmek ve tedavi edici faydalı gene ilgili canlıya aktarım sürecidir. Aktarılan gen hastalık genin çalışmasını durdurur ve böylece hastalık yapan ortadan hastalık yapan durum ortadan kalkmış olur. Bu yöntemle bazı kanser hastalıklarına ve bazı genetik rahatsızlıklara çözüm üretilebilir. Gen tedavisi de aslında bir gen aktarımı işidir. Ancak aktarma işlemi sonra Canının hastalığı ortadan kalktığı için gen tedavisi adını alır. Şimdi hastalık yapan gen bu hücrede hastalık var arkadaşlar. Bu hücrede hücrede hastalık var. Ben hastalık geni engelleyici geni ne yapıyorum? Aktarıyorum. Aktarma sonucunda şu hücrede ne oluyor? Hastalık geni ortadan kalkmış oluyor arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Gen tedavisi diyoruz. İkincisi yöntemimiz gen aktarımı arkadaşlar. Gen aktarımda da şu durum söz konusu. Bir canlıda bulunmayan bir özellik başka bir canlıdan bu canlıya ne yapılır? Aktarılır. Aktarılması sonucunda bu canlıya yeni özellikler kazandırılır. Bir canlıda bulunan bir genin alınıp başka bir canlıya aktarılması sonucu aktarılan canlıda yeni bir özellik kazandırılmasıdır. Örneğin bakterilere aktarılan gen aracılığıyla bakterilerde insülin hormonunun üretimini sağlanması ya da ateş böceğinden ışık saçan genin alınıp tütün bitkisine aktarılması sonucunda tütün bitkisinin ışık saçması gen aktarımı yöntemine nedir? Örnektir burada arkadaşlar bir tane örneği vermiş insülin genini bakteriye aktarmış ve Bakterilerde insülin geni ne yapılmış? Üretilmiş ve çoğaltılmış arkadaşlar. Üçüncü yöntemimiz klonlama yöntemi arkadaşlar. Seçilen bir canlı genetik bilgilerinin birebir aynısının üretilmesi işlemine ne diyoruz? Klonlama diyoruz arkadaşlar. Yapılan çalışmalarda 1997 yılında Dolly adlı koyunun kopyalanması aşa aşaması aşağıdaki gibidir. Şimdi A, A koyunundan meme hücresi alınmış. B koyunundan arkadaşlar yumurta hücresi alınmış. Meme hücresinin neyi çıkartılmış? Çekirdeği çıkartılmış. Yumurta hücresi, yumurta hücresinin çekirdeği, bunda da çekirdeği çıkartıyoruz. Bunda sitoplazma kısmı kalıyor. Bunda çekirdek kısmı kalıyor arkadaşlar. Sonra kalan sitoplak şey A B koyunundan kalan e, kısmına A koyunundan alınan çekirdeği ne yapıyoruz? Enjekte ediyoruz. Sonra elektroşok veriliyor. Elektroşok verildikten sonra arkadaşlar eee B koyunundan gelen hücrenin içerisinde çoğalması sağlanıyor. Sonra çoğalmasında embriyo arkadaşlar. Embriyo oluşuyor. Bu embriyoyu arkadaşlar neye aktarıyoruz? C koyununa. Burada C koyunu taşıyıcı koyundur arkadaşlar. Taşıyıcı özellik gösterir. Sonra bu büyüyor, gelişiyor. Sonra doğum yapılıyor. Sonra A koyunu şey e, doli koyunu oluşuyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz dolinin üzerine A koyunu verilmiş. A koyununu gösteriyor. Doli ile A konu, koyunu genetik olarak birbirinin aynısıdır. Neden? Şimdi arkadaşlar bizim genetik bilgilerimiz nerede taşınır? Çekirdekte taşınır. Çekirdeği kimden aldık? A koyunundan aldık arkadaşlar. A koyunundan çekirdeği aldığımızdan dolayı burada Doli A koyunuyla genetik olarak birbirinin aynısıdır. C koyunun görevine taşıyıcı. B koyunun arkadaşlar sadece toplama kısmını ne yapıyoruz? Alıyoruz. Evet. Doli genetik olarak çekirdek Hangi koyundan alınmışsa ona benzer yapılan deneyde doli A koyununun genetik kopyası C koyunu ise taşıyıcı rolü üstlenir. Dördüncü yöntemimiz tür ıslahı ve yapay seçilim. İstenilen özelliklere sahip özellikteki canlıların seçilip eşleştirilmesiyle istenilen özellikle yeni bireylerin elde edilmesine yöntemine tür ıslahı ya da geleneksel ıslah denir. Diyor ki tarım ve hayvancılıkta daha fazla ve kaliteli ürünler elde etmek için türlerin ıslahı ile ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Diyor ki insan eliyle üstün ırkların seçilip bu ırkların çoğaltılması işlemine yapay seçilim diyoruz. Yapay seçilimle tarım ve hayvancılıkta biyoçeşitlilikte ne yapılabilir? Artırılabilir. Örneğin uzun boylu mısır bitkisiyle çok sayıda tohum veren mısır bitkisini çaprazlanması sonucunda uzun boylu ve çok sayıda tohum veren mısır bitkisinin üretilmesi geneleksel ıslah yöntemine örnektir. Diyor ki, hayvancılık yapan Ali Bey et verimi yüksek boğa ile süt verimi yüksek ineği çiftleştirmesi sonucunda oluşan Yeni danaların et ve süt veriminin yüksek olması insan elimiyle yapılan ve herkes tarafından yapılabilen bir durum olduğu için geleneksel ıslah olarak adlandırılabilir. Dördüncü yöntemiz DNA parmak izi. DNA'da yer alan baz diziliminin belirli tekniklerle mürekkebe batırılmış el izi gibi çıkartılması işlemine biz ne diyoruz? DNA parmak izi şurada şekilde gösteriyor arkadaşlar parmak izi gibi DNA şeyini çıkartıyorlar arkadaşlar. Bu yöntemlerle suçluların tespiti ya da anne babalık davalarında ebeveynlerin tespitinde ne yapıyoruz? DNA parmak izi yöntemine başvuruyoruz arkadaşlar. Diğer bir yöntemimiz insan genom projesi. İnsan vücudundaki genetik bilgilerin tamamı genom adı verilir. İnsan genom projesi ile insan vücudunda bulunan DNA baz dizinin belirlenerek insanda bulunan genlerin fiziksel ve işlevsel özelliklerini açıklanır. Gen haritası çıkartılır ve genetik yapıya ortaya çıkarılan canlının neyi çözülür? Genetik şifresi çözülür. Genlerin şifrelerinin çözümlenmesiyle hastalıkların genetik sebeplerinin belirlenmesi ve bu hastalıkların teşhis ve tedavi edilmesi ve kişiye özel tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi ne yapılır? Amaçlanır arkadaşlar. İnsan genom projesiyle arkadaşlar insanın kopyalanması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ancak arkadaşlar etik değerler yüzünde etik değerlerden dolayı bu arkadaşlar nedir? İnsanın klonlanması yasaktır arkadaşlar. Altıncı yöntem kök hücre yöntemi. Kişinin kendisinden uyumlu ya da yarı uyumlu olan dönerden alınan kök hücreler hasta kişiye nakledilerek hastanın has, hasarlanan hücre doku ve organların yenilenmesi için kullanılan tedavi yöntemidir. Önceden diyor yalnızca kemik iliğinden alınan kök hücreler günümüzde arkadaşlar nereden alınıyor? Kandan ve kordon kanından da alınabilmektedir diyor. Ayrıca son dönemde Yumurtadan yani embriyonun kök hücre ve ya da yağ dokusundan kök hücre ne yapılabiliyor elde edilebiliyor. Yedinci yöntemimiz arkadaşlar aşılama. çeşitli sebeplerden dolayı çocuk sahibi olmayan bireylerde erkeklerden alınan spermin, dişilerden alınan yumurtanın hücresine arkadaşlar enjekte edilip döllendirilmesi sağlanıyor. Nerede laboratuvar ortamında döllendiriliyor arkadaşlar? Döllenme gerçekleştikten sonra arkadaşlar bu döllenmiş yumurta yani zigot dişi bireyin rahmine yerleştiriliyor. Ve arkadaşlar burada gelişimini tamamlıyor ve arkadaşlar ne yapıyor? Bebek ya da bebekler dünyaya getiriliyor. Biz buna halk arasında ne diyoruz? Tüp bebek yöntemi diyoruz arkadaşlar. Genelde 2, 300, 400 gibi arkadaşlar çocukların olması sağlanabiliyor. Burada bir not vermişiz. Diyor ki biyoteknolojik yöntemlerin ve genetik mühendisliğinin olumlu ve olumsuz yönleri bulunmaktadır. Olumlu yönleri ne? Olumsuz yönleri. Genelde olumlu yönlerinden bahsettik. Ancak olumsuz yönleri de nedir? Vardır arkadaşlar. Şimdi gelenek mühendisliğinin olumlu yönleri neymiş arkadaşlar? Diyor ki tarım alanında daha verimli ve daha dayanıklı tohumlar elde edilmesini sağlar. Örneğin diyor elde edilen tohumlar daha uzun süre bozulmadan saklanmakta ve lezzet olarak daha lezzetli olabilmektedir arkadaşlar. Daha uzun ömürlü tohumlar elde edebilir. Daha kaliteli tohumlar elde edilebilir. Raf ömrü uzun arkadaşlar ne yapılabilir? Besinler elde edilebilir. İkincisi Hayvancılık alanında daha verimli döller üretilmesini sağlar. Hayvanlardan diyor et ve süt verimi yüksek bireylerin elde edilmesinde kalitelinin artırılmasında biyoteknolojik yöntemlerden yararlanılır. Üçüncüsü böcek ilaçları ve kimyasal gübrelerin kullanımı azaltılabilir arkadaşlar. Evet bunlar azaltılabilir. Dördüncüsü nesli tükenme tehlikesi altında olan türler klonlanarak biyoçeşitlilik arkadaşlar korunabilir. Kişiye özgü ilaçlar ve tedavi yöntemleri geliştirilebilir. Hastalığa sebep olan genlerin tespit ve tedavisi sağlanabilir. Besin değeri yüksek ve raf ömrü uzun besinler elde edilebilir. Doğal tarım alanlarının şey doğal alanların korunup tarım alanlarına tarım tarım alanlarına çevrilmesi ne yapılabilir? Engellenebilir. Bu genetik mühendisliğin olumlu yönleri bir de olumsuz yönleri var arkadaşlar. Diyor ki genetik mühendisliğinin çalışmalarıyla büyük tarımsal işletmenin kurulması sonucu küçük çiftlikler, çiftçiler ne olur arkadaşlar? Bundan olumsuz etkilenebilir. Ya da Genetiği değiştirilen ürünlerin tüketilmesi sonucunda tüketen kişilerde arkadaşlar bir takım sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına sebep olabilir arkadaşlar. Mesela günümüzde kanser en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar GDO'lardan bazılarıdır. Biyolojik silahlar geliştirilebilir. Evet 2019 yılında yaşadığımız Covid salgını arkadaşlar bence bir biyolojik silah gibi düşünebilirim arkadaşlar. Ya da çeşitli ve ekolojik dengeyi olumsuz etkiler arkadaşlar. Bazı türlerin yok olmasına sebebiyet verebilir bazı biyoçeşit, biyoteknolojik yöntemlerle. Bazı tohumların kısırlaştırılmasına yol açabilir arkadaşlar. Mesela İsrail'in ürettiği arkadaşlar nedir? Hibrit tohum diyoruz. Biz domates alıyoruz. Üretiyoruz ancak tohum nedir? Kısır arkadaşlar. Bir daha üretilmiyor. Yeni kalıtsal hastalıkların ortaya çıkmasına sebep olabilir arkadaşlar. Yeni yeni hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. İnsan üzerinde yapılan genetikle ilgili çalışmalar sosyal ve hukuk kuralları ile bağdaşmayacak sonuçlar doğurabilir. İnsanı klonlarsa ne olur arkadaşlar? İki tane aynı kişiden bireylerin oluşması hem hukuk ve sosyal açısından olumsuz sonuçlar doğurabilir. Tozlaşmayı sağlayan böcek varlığının yok olmasına ve böylece bazı tarım ürünlerinin elde edilmesi, edilmemesini ne yapar? Sağlar arkadaşlar. Örneğin arılar tozlaşmayı sağlayan en önemli canlılardan biri. Bunların yok olması arkadaşlar nedir? hem bazı bitki türlerinin yok olmasına hem de bazı resimlerin arkadaşlar elde edilmemesine sağlar diyoruz arkadaşlar. Evet YouTube kanalım derdimiz fen arkadaşlar üye olmayı unutmayalım.